Sevgili dostlar, herkese günaydınlar, mutlu sabahlar. Evet, artık bir haftayı daha yavaş yavaş geride bırakmaya başladık. Bugün Salı günü ve ayın Balık burcundaki seyrindeyiz ve güne başlarken Ay ve Mars arasındaki dikleşmenin özellikle sabahın hani erken saatleri, günün ilk yarısında üzerimizde biraz sakarlıklara, kazalara, ani öngöremediğimiz olaylara, hatta Uranyen prensipte şimdi haritayı karşımda inceliyorum. Hani böyle fazlasıyla kalp kırıklıklarına sebebiyet verebilecek, agresyon içeren, mücadele içeren olaylara bireysel olarak hayatlarımızda açık olabilir. Özellikle Mars'ın kardinaline Hygiea'nın Amor asteroidi ile eşlik ediyor olması, bakın fazla hırslı davranışların kalp sağlığımıza da zarar verebileceğini ekstra olarak hani böyle kalbimizin ritmini, düzenini bozabilecek tansiyon gibi, yükselme gibi olayları da bize ekstra olarak anlatabilir. Özellikle kardiyolojik rahatsızlıkları olan, tansiyon hastaları olan kişiler biraz daha hayatı sakin, doğal akışta kalarak yaşamak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Birazcık hem ruhsal hem fiziksel kazalara, sakarlıklara açık olabiliriz. Mars'ın olduğu yerde hırs da içeren olaylar olabileceği için biraz hani hızlı hareketlerde bulunmaktan, düşüncesiz davranışlarda bulunmaktan da özellikle kaçınalım. Ay Balık burcunda çok daha fazla duygudaşlığımız ön planda olabilir. Ne yapacağız? Alma verme döngümüzü de korumaya özen gösterelim. Hani günün öğle saati civarlarında biraz daha böyle rutin dışına çıkabileceğimiz, daha kendimizi yeniliklere, aa bu da olmaz, ben bunu kabul edemem dediğimiz şeyleri belki de kabul edebileceğimiz bir zamanda olabiliriz. Fakat burada şimdi Ay da Balık burcunda, tam su elementi bir burçta, Uranüs'le hani arasında oluşturduğu görünümde de özellikle Uranyen prensipte yine baktığımda geçen gün bahsettiğim size İstanbul'da depremi ben duymadım ama arkadaşımla konuşurken deprem oldu dediği anda hemen bir canlı yayın açtım. YouTube'u kapatmıştık, Instagram'da da açtım. Dönüp TugbaSunAkademi Instagram sayfamızdaki son canlı yayını dinleyin bakın. Ayın ortasından 15 Aralık'tan sonra özellikle Türkiye'nin Lunar Return haritasında orta şiddetli depremlerin olabileceğinden bahsetmiştik. Şimdi hani ben bildim demek değil, bunu her zaman söylüyorum. Bize öğretilen bu ilimin matematiksel değerleri, göksel kombinasyonu oturup incelediğinizde depremselliğin fazlasıyla ön planda olabileceği, bakın yine söylüyorum, volkan aktivitelerinin Maden ocaklarının ve Türkiye'nin gündeminde depremselliğin fazlasıyla olabileceği bir döngüye doğru da ilerliyoruz. Özellikle dünya genelinde de tabii ki diyebilirim. Çünkü Uranüs bu. Deprem yapar, ani, beklemediğimiz, öngöremediğimiz olaylar hayatımızda aktif olabilir. Şimdi bunu deprem formülleriyle, hassas noktalarla çevirip okuduğumda bakın yani Uranüs deprem 3 formülüyle Aslan Burcu'nda birlikte hareket ediyor. Ve Ocak ayında bizi bekleyen bir Aslan dolunayı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi fazlasıyla tetiklenebilecek tarihler içinde yol alıyoruz. Aralık ayında da Aralık'ı da bir yengeç dolunayıyla kapatacağız. Demek ki bu süreç içinde artı bakın Ay Güneş karesi var bugün. Ayın Neptün'le kavuşumunun etkin olduğu bir günün ikinci yarısı var. Şimdi Neptün Balık burcunda, Ay da Balık burcunda böyle bir kavuşum enerjisi oluşturacak. Demek ki yağışlar, su baskınları gibi konular fazlasıyla dikkat çekici olabilir. Özellikle Mars'ın kardinalinde bakın Ay Neptün orta noktasıyla endüstriye var. Şimdi buraya Zeus da işaret ettiği için bakın askeri mühimmat depoları, askeri patlamalar, Allah korusun endüstri hani fabrika gibi yerler, hani sanayi bölgelerinde ekstra olarak da bakın patlamalar, hastane gibi hizmet aldığımız yerlerde yıkıcı gündemler de ön planda olabileceği bir haftada olduğumuzu da eklemek isterim. Hani ve ayrıca bu süreç içinde özellikle Uranyen prensipte yine bakıyorum. Bakın hayatımızdaki kadersel eşlerimizde, sevgilimiz de olabilir, eşimiz de olabilir. Bazı hayal kırıklıkları yaşayabiliriz. Duymak istemediğimiz sözleri duyabilir. Hekate üçlü yol ayrımlarında da hayatımızda kalabilme durumlarımız olabilir sevgili dostlar. Hani karar vermeden önce düşünmek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle Vesta'nın Koç noktasında yer alıyor olması, bakın Mars Hades orta noktasıyla Pandora bir anda oluşabilecek sürpriz durumlar, nahoş, acı tatlı sürprizler de yaşanabilir. Özellikle böyle kalabalık yerlerde çalışan sevgili dostlar, dinleyiciler, bu süreç içinde hani gelir biri size, aa bunu bırakayım emanet olarak, bilmediğiniz kişilerden emanet de almayın. Hani doğanın da aynı zamanda hani sürpriz bir şekilde dehşet verici hallerine şahitlik, tanıklık edebiliriz. Vesta da Yengeç Burcu'nda. O zaman şimdi aynı zamanda sularla, sıvılarla da ay ilişkili ise, hem yeraltı hem yerüstünü yöneten bir de gök cismi ise, o zaman birazcık sularla, yağışlarla, ani değişebilecek hava koşullarıyla bu dönemde uğraşmak zorunda da kalabiliriz. Biz farkında olalım, korkmayalım. Bireysel olarak tedbirlerimizi alalım. Yine hatırlatıyorum, Ekinoks videosunu dönün, dinleyin. Hani Eylül ayında çektiğimiz tutulma videolarında da doğanın dehşet verici hallerine, denizlerle, sularla, okyanuslarla ilgili gündemler, korkutucu olaylar yaşanabilir sevgili dostlar. Akşam saatlerinde lütfen içsel enerjimizi dengede tutmaya özen gösterelim. Ay güneş karesi. Bunun meali nedir? Eril ve dişil enerjimizi dengelemekte, kadın erkek ilişkilerimizde orta yolu bulmakta zorlanabiliriz. Zaten Güneş'in Neptün'le oluşturduğu bir dik açının halen iki orbla içinde olduğumuz için de hayal kırıklıklarına, yanılgılara açık olabiliriz. Güneş neydi? Bizim ruhumuzdu, hayatımızdaki eril figürlerdi, patronumuzdu, babamızdı, eşimizdi, eskiden krallardı. Değil mi? Dünyayı yöneten liderlerin de üzerimizde hayal kırıklığı oluşturabilecek, adeta böyle soğuk duş etkisi yaratabileceği gündemler içinde olabiliriz sevgili dostlar. Yeni gireceğimiz Lunar Return haritamız üzerine de bir yayın çekip ya da canlı yayın ya da video çekip sizlerle paylaşacağım. Ama birazcık sorumluluklarımız bizi bu dönemde ailemize karşı, kendimize karşı da yorabilir. Yengeç dolunayına doğru ilerliyoruz. Hayatımızda bir şeyleri zaten çok daha fazlasıyla duygusal olarak da abartılı şekilde de yaşayabiliriz. Hani dolunay civarlarında biraz daha duygusal iniş çıkışlarımızı dengede tutamayacağımız için ben bu haftadan, bugünden itibaren size enerjinizi doğru yönde kullanmaya niyet etmenizi, hani sizi alaşağıya etmek isteyen, böyle fitne, fesat diyebileceğimiz insanlardan bu enerjiyi hissedebilirsiniz sonuçta. Kimin size ne gözle baktığını hepimiz artık hani belli bir yaşın üzerindeyiz, kestirebiliyoruz. Böyle insanlardan da uzak durmanızı bugünden itibaren sizlere nacizane tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Zaten hani biraz da güneş patlamalarının artık her birimizin elinde Google var, sosyal medyayı kullanıyoruz. Dönüp araştırın, güneş patlamalarının çok bizleri yer manyetik alanı ve bizlerin de bir eterik bedeni var sonuçta, bizlerin de bir manyetik alanı var. Bunları etkilediğini çok net biliyoruz. Bugünü mümkün olduğunca sakinlikle, sükunetle geçirmeye lütfen özen gösterin. Çünkü hayatımızda kontrol dışı kazalara bakın yer verebiliriz. Özellikle yani Koç noktasındaki Mars Hades orta noktasının Pandora'yla eşlik ediyor olması, Hades hayatımızda birazcık hak adaletle ilgili konularda mücadele verebileceğimizi ama her birimizde bakın hizmet aldığımız alanlarda da lütfen ekstra olarak dikkatli olalım. Kontrol dışı Üzücü olaylar da yaşanabilir sevgili dostlar. O yüzden biz böyle günleri kendi iç alanlarımızda, kendi ruhumuza yönelerek geçirmeye özen gösterelim. Hepimiz için güzel bir gün olsun. Kolaylıklarla, mutlulukla, huzurla, bolluk ve bereketle deneyimleyebileceğimiz bir gün olması dileğiyle tekrar sevgiler, görüşmek üzere.